Selamünaleyküm. Çok kıymetli bakanım, değerli protokol, çok kıymetli katılımcılar, kahraman Nevşehirli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dünyanın dünyanın en güzel, en özel yerlerden biri olan Kapadokya Nevşehir'imize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Pir Hacı Bektaş Veli'nin öğretisi olan sevginin, barışın, kardeşliğin vücut bulduğu bu kadim şehrimizden haklı bir direnişin savunucusu olan Diyarbakır annelerimizi yükselen sesi olmak için buradayız. buradayız. Bu onurlu, haklı direnişin tüm dünyada yankı bulması için tüm dünyanın tanıdığı ve göz bebeği olan Kapadokya'dan bir kez daha haykırıyoruz. Sözde demokrasi, insan hakları, özgürlük savunucusu Batı ve A B D bir insanlık suçu olan küçük yaştaki çocukların dağa kaçırılıp ellerine silah verilmesine sessiz kalıyorlar. Eli kanlı bebek katili terör örgütü P K K ve onun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vücut bulmuş siyasi uzantısı H D P küçük çocuklarımızı annelerinden ve ailesinden daha alıp alıp dağa kaçırıyor. H D P il binaları toplanma yeri ve maalesef istasyon olarak kullanılıyor. Ve bu hainliğe, bu insanlık suçu işleyenlere kayıtsız kalanlar da birçok sözde akademisyen, sanatçı, siyasetçi bu suça ortak oluyorlar. Evlatlarını bekleyen annelerimizin sayısı birken beş, beşken on, onken otuz oldu ve şimdi seksen beş milyon olduk. Artık bütün Diyarbakır anneleri hep beraber seksen beş milyon olduk. seksen beş milyon tek yürek evlat nöbeti bekleyen annelerimizle aynı anda aynı sesi haykırıyoruz. Konuşurken halkın oyla seçildiğini söyleyen, sözde demokrasi, insan hakları, özgürlük gibi ağızlarına yakışmayan sözler söyleyen, eli kanlı terör örgütüne güzelleme yapan, P K K'nın taşeronluğunu yapan H D P ve milletvekilleri Kürt halkının en büyük düşmanıdır. Ailelerin ve çocuklarının geleceğini karartan, bölgenin gelişmesini engelleyen, kendi çocuklarını Avrupa'da lüks içinde yaşatırken bizim çocuklarımızı dağa götürüp mağaralarda, deliklerde, karanlık bir çukura çekiyorlar.